Merhaba arkadaşlar. Harici CSS ile ilgili kısa bir video çekme ihtiyacı duydum. Bu videoda sadece harici CSS ile ilgili temel yerlerden bahsedeceğiz. Temel özelliklerden bahsedeceğiz. Ben zaten site klasörünü oluşturmuştum. Bunları tekrar anlatmak istemiyorum. Masa üstünde 24 Nisan harici örneği diye bir klasör açtım. Klasik dosyalarımı oluşturdum. Bir tane index.html sayfa oluşturdum. Merhaba sayfama hoş geldiniz. Bu yazıları yazdım. Bir tane de resim ekledim. Çalıştırdığım zaman da henüz herhangi bir tasarım, CSS tasarımı yapmadığımız için böyle bir sayfa karşımıza geldi. Şimdi yapacağımız şey ise harici CSS. Harici CSS deyince hemen bir hatırlayalım ne olduğunu. Kullanım alanlarına göre CSS türleri 3'e ayrılıyordu. Yerel, genel ve harici. Harici CSS'te bugünkü ilgi alanımız olan konuda CSS kodlarımız bizim sayfamızın içinde değil. Inline ve internal'da sayfamızın içindeyken harici de adı üstünde harici, dışarıda. Kodlarımızın kendi dışarıda. Sadece head kısmına, yani şuraya head etiketlerinin arasına harici CSS'imizin bulunduğu bağlantıyı vereceğiz. Yapacağımız tek işlem bu. Geriye kalan bütün CSS kurallarını ayrı bir dosya içinde toparlayacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Şu anda index.html'deyim. Yani ana sayfamdayım, internet sayfamdayım. Dosyadan yeni bir dosya oluşturuyoruz. CSS. Bakın buraya dikkat edin. Karıştırıyorsunuz bazen. Ctrl N kısa yoluyla da yapabiliriz ya da dosya yeniden açabiliriz. CSS oluştur dedik. Şu anda Untitled 1 diye bir CSS dosyasının içindeyim. Fakat henüz herhangi bir kural yazmadım. Şu anda boş bir CSS dosyası mevcut. Bunu kaydediyorum. Herhangi bir şey de yazabilirim ama şu anda kaydedelim. Nereye kaydedeceğiz bunu? Site kökümün içine geldi zaten. Site kökümde CSS diye klasörüm vardı. Buna yaziler.css diyorum. Neden yaziler dedim? Benim yapacağım, buraya yazacağım bütün kuralları yazılar üzerinde uygulayacağım. Şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Her zaman söylediğim şey şudur.
Başlıkları rastgele vermeyin. Mutlaka alakası olsun. Yani A, B, C, CSS1, kural 1 gibi isimler vermeyin kesinlikle. Buraya bakınca ben şunu anlıyorum. Ha tamam, benim yazılarla ilgili bütün kurallarım burada olacak. Buraya nokta CSS de diyebilirsiniz. Ya da şuradan Style Sheet, zaten görüyorsunuz nokta CSS burada. Bunu da seçerek aynı sonuca ulaşabiliriz. Kaydet dedik. Tamam. Şu anda zaten fark ettiyseniz site kökünde anında geldi. Artık benim kurallarım burada. Buraya istediğim CSS kurallarını yazacağım. Yazacağım da bu sayfaya bir faydası yok ki bunun. Yazdıklarımın bir şekilde benim ana sayfaya internet HTML uzantılı belgelerime ulaşması gerekiyor. Nasıl ulaşacak bu? Kodla da ulaşabiliriz ama ben buradan panelden göstermek istiyorum. CSS stilleri panelimiz var. CSS stilleri paneli. Eğer yoksa şuradan Shift F11'e basarak da çıkarabilirsiniz. Buradan bir bağlantı vereceğim. Stil sayfası ekleme yapıyorum. Nereye? Göz at dedim. Otomatik gelebilir de site kökünün içinde CSS klasörümüz var. Onun içinde yazılar.css dosyamız var. Tamam dedim. Bir bağ olarak ekliyorum. Tamam. Bakın koda geldiğimizde şuraya otomatik olarak ekledi. Artık benim gördüğünüz gibi yazılar.css ile bağlantım oluştu. Harici CSS buradan geliyor. Burası benim şu içinde bulunduğum index.html sayfam. Burası ise yazılar.css sayfam. Şu görülen kısım yazılar.css sayfam. Bakın Dreamweaver'ın güzel bir özelliği bu. Şuradan sadece sayfaları görebilirken kaynak kod, yazılar bu şekilde bölerek de ikili görebiliyoruz. Tasarım kısmına gelelim biz. Şimdi eklemeyi yaptık ama burada herhangi bir şey yok. Yazılar kısmına ben yazı ekleyeceğim. Bunu gelip buraya elle de yazabilirim. Örneğin şu başlığı, şurası benim başlığım olsun, öyle varsayalım. Çok önemli değil. Merhaba sayfama hoş geldiniz başlığım olsun benim. Bunu nasıl yapmak istiyorum ben? Bunu ortaya hepsi büyük harfli, kırmızı ve büyük boyut olarak da büyük yapmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Yazılara geldim. Şöyle bir şey yapabilirim. Hatırlıyorsunuz etiket seçiciler vardı. Başlık seçiciler vardı. Bir de kimlik seçiciler vardı. Bunu kimlik olarak yapalım biz.
Şöyle basarak, diyez işareti yaparak bunu örneğin ana sayfa giriş ya da manşet diyelim. Biraz daha kısa bir isim koyalım. Bu şekilde yapabilirim. Araya girip ne demiştik? Rengi kırmızı olsun. Noktalı virgül. Ne vardı? Font size büyük olsun. 36 piksel gibi elle de yazabilirim. Bu bir yöntem. Ya da ne yaparım? Madem Dreamweaver kullanıyoruz, biraz daha görsel öğeleri kullanalım. Gelirim. Şurada bakın yenile diyor. Değişiklik olduğu için yenile diyor. Şu niye tanımlı stil yok diyor. Henüz içine bir şey yazmadık. Geliyorum şurada yeni bir CSS kuralı ekleyeceğim. Bastım artıya. Ne ekleyeceğim? Bir kimlik ekleyeceğim. Ve bu kimlik manşet isminde olsun. Tamam dedim. Bakın doğrudan benim biraz önce yazdığım metin geldi. Ne yapacaktık bunu? Font size'ını biraz büyütecektim. Rengini değiştirecektim. Kırmızı yapacaktım. Başka ne demiştim? Bütün harfleri büyük olsun demiştim. Text transform'dan. Capitalize deyince sadece baş harflerini büyük yazar bütün kelimelerin. Uppercase deyince bütün harfleri büyük yazar. Lowercase deyince de bütün harfleri küçük yapar. None dersek de ne yazdıysak öyle kalacaktır. Varsayılanı budur. Uppercase dedik. Hatırlayamadım diğerini. Tamam. Kaydediyoruz bunu. Manşet adında 36 piksel, bütün harfleri büyük ve kırmızı bir CSS kuralı oluşturdum. Geldim. Merhaba sayfama hoş geldiniz diyor. Seçtim bunu. ID'sini de manşet yaptım. F12 ile bakalım oldu mu? Evet. Diğeri de ortaya alalım demiştik. Ortaya nasıl alacağız? Bakın benim kuralım burada. Manşet kuralım burada. Daha iyi görebilmek için şu dosyaları kapatıyorum. Burada gördüğünüz gibi benim özelliklerim duruyor. Örneğin rengini mi değiştirmek istiyorum? Hemen gelip şuradan hiç uzun yoldan uğraşmadan kırmızıyı şöyle farklı bir renkte yapabilirim. Ya da şu şey biraz dikkat çekici oldu. Vazgeçtim. Sadece baş harflerini büyük yapayım dedim. Capitalize dedim. Sadece baş harfleri büyük oldu. Ortalamak istiyorum. Ortaya getireceğim. Nasıl yapabilirim? Bunu yapmanın birkaç yolu var.
Şuraya gelip text align center diyebiliriz. Ya da üzerine çift tıklayarak buradan neredeydi ben hatırlayamadım. Text align block'tan center diyebilirim. Ya da gene aynı yere çıkıyor fakat bu özellik seçiliyken şu aşağıda stil düzenle var. Stil düzenleye basarak gene şu bloktan text align center diyebilirim. Ya da ne yapabilirim? Özellik ekle var. Bakın yalnız özellik ekle derken CSS kuralı eklemiyorum. Mevcut olan CSS kuralına bir özellik ekliyorum. Özellik ekleden eğer hakimsem buna ki text align ben bunu biliyorum. Şöyle T'ye basarak da gelebilirim. Text align dedim. Burada da özellikleri çıkıyor zaten. Center dersem ortalamış oluyorum. Harici CSS kullanımı bu. Fakat Dreamweaver'daki en güzel özelliğimiz doğrudan buralara erişimimizin olması. Bununla ilgili yani sadece harici CSS değil, CSS'in genel kurallarıyla, genel kullanımıyla ilgili birkaç kritik noktayı daha hatırlatmak istiyorum. Örneğin şunlara da özellikler vereyim. Bunlar da benim yazılarım. O zaman yeni bir kural ekleyeceğim. Çünkü manşet benim ID olarak kullandığım ve buna özgü olarak kullandığım bir yapıydı. Dolayısıyla şuraya yeni bir CSS kuralı ekliyorum. Bunu sınıf olarak seçeceğim. Bu da ne olsun? Örneğin ana sayfa yazılar olsun. Tamam dedim. Bakın burada da şu an ana sayfa yazılar için özellikler geldi. Bunun da çok uğraşmayalım. Arka plan rengi siyah olsun. Yazılarda beyaz olsun. Geri kalan özellikleri istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Uygula dedik. Tabii ki herhangi bir şey olmayacak ama esas göstermek istediğim şey şudur. Seçtim. Sınıf ana sayfa yazı olarak seçtiğim zaman otomatikman geliyor. Yani burada tekrar eklemek için herhangi bir sınıf eklemek için herhangi bir kod yazmama gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi kod kısmına şurada P class anas yazılar, P class anas yazılar, P class başlık, ID, manşet gibi doğrudan geliyor.
Böyle bir şey yapmadık. Bu sanırım daha önceden kalmış. Yakalandım. Kopyala yapıştır yaparken yakalandım size gençler. Gene istediğimiz değişiklikleri hiç CSS sayfasına uğramadan şuradan da doğrudan değiştirebiliriz gibi. Bundan sonrası esas bizim işimiz olan CSS kurallarıyla alakalı. Fakat gene başka bir kural daha göstermek istiyorum. Yapacağınız sitenin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre elbette ki değişkenlik gösterir. Fakat şuna her zaman dikkat etmeniz lazım. Siz bakınca anlayabilirsiniz. Yani şu yazılar deyince ne olduğunu tamam herkes anlayabilir. Ama buraya farklı isimler verirseniz bu kargaşaya sebep olacaktır. Siz hocam ben anlıyorum diyorsunuz fakat aradan bir hafta geçecek, unutacaksınız ya da bir ekip çalışması yapmanız gerekecek. Başkalarının da bunu anlaması gerekir. O yüzden mutlaka bu isimleri mantıklı veriyorsunuz. Şimdi gelelim resim şekillendirmeye. Resim de şekillendirebiliyorduk CSS'te. Bunun için buraya yeni bir kural ekleyebilirim ama ben öyle yapmayacağım. Ne yapacağım? Yeni bir CSS dosyası oluşturacağım. Oluştur diyorum. Bu yeni CSS dosyasını kaydediyorum. Nereye kaydedeceğim? Gene site kökündeki CSS klasörünün içine. Buna da görseller.css dedim. Kaydettim. Tabii şu anda buraya yüklemediğim için, daha doğrusu bağlantı vermediğim için herhangi bir şekilde gözükmüyor. Bakın bir bağlantım var zaten. Şurada gördüğünüz gibi yazılar bağlantım, yazılar CSS kuralı bağlantım var. İkinci bir stil sayfası ekliyorum. Ekleyebilirim. İstediğim kadar ekleyebilirim. Görseller tamam dedim. Bağ olarak veriyorum. Bakın gördüğünüz gibi buraya ikinci kodda geldi ve görseller.css'te burada bulunuyor. Şimdi bu görsellere ekleme yapalım biraz. İlla burayı açmak zorunda değilim. Yani şuradan da yapabilirim. Ama neyi seçtiğime dikkat edin. Görselleri seçtim. Yeni bir kural ekliyorum. Bunu da tek olarak yapalım. Hangi tag'e etki edecek bu? IMG yani resim klasörüne etki edecek. Resim dosyalarına etki edecek. Tamam dedim. Kenarlık ekleyelim.
Tek çizgi olsun. Kalın olsun biraz. Rengi de sarı olsun. Daha sonra değiştirebiliyoruz. Tamam dedim. Uygula dediğim anda bakın gördüğünüz gibi şu çevresi sarı oldu. Çok fazla belli olmadı. Hemen bunu değiştirebiliriz. Şöyle üzerine çift tıklayarak kenarlığa gelip bunu piksel cinsinden de verebiliriz. Biraz abartılı bir şey verelim. Örneğin 40 piksel verelim. Uyguladık. Gördüğünüz gibi anında 40 piksellik, fakat dikkat edin resmi küçültmüyor. Çevresine 40 piksellik bir eklenti yapıyor. Gene aynı şekilde şöyle de yapabiliriz. Tüm için aynı olmasın. Yukarısı solid, sağ taraf double, noktalı, şu inset içe doğru bükümlü gibi değişiklikler de yapabiliyoruz. Evet, bundan sonrası harici CSS kısmıyla ilgili değil. Bundan sonrası her zaman bunu kullanmayacağız. Yani her zaman harici CSS'i kullanmayacağız. Biz genelde genel CSS'i kullanacağız. Neden genel CSS'i kullanacağız? Hani eğitimlerde bunu sık sık kullanıyoruz genel CSS'i. Şurada kodlarını daha net görebilmek için ama profesyonel sitelerde ya da bizim normal eğitim dışında kullandığımız sitelerde her zaman harici CSS kullanılır.